Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni Orta Doğu projesi nedir? Sayın Dışişleri Bakanı altmış iki sefer sadece Suriye'ye gittiğini söylüyor. Peki bu proje çerçevesinde siz Hama katliamıyla ilgili on binlerce Müslümanın havadan bombalanarak öldürülmeleriyle ilgili bir girişimde, bir mütalada, bir müzakerede bulundunuz mu? Suriye'de hala kimlik cüzdanları ve vatandaşlık hakları bile olmayan Kürtlerle ilgili bir girişiminiz oldu mu? Olduysa neden bu son üç ayda bu işler bu kadar karmakarışık oldu? Bundan evvel hiçbir açıklama ve beyanatta bulunmadınız. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Kendiniz adına mı Orta Doğu'da varsınız, yoksa uluslararası güçler adına dün Libya'da NATO'nun ne işi var dedikten on gün sonra gemilerinizi Libya'ya yolladığınız gibi bir başka rol içinde misiniz? Eğer böyle bir durum varsa bu bizi gerçekten üzer. İkincisi, Orta Doğu'nun çok karmaşık etnik, dini, mezhebi ve ekonomik sorunlarına müdahale ederken kendi ülkenizle ilgili, Türkiye ile ilgili projeniz ne? Ziya Paşa'nın çok meşhur bir sözü var. Onlar ki laf ile verir dünyaya nizamat, bin türlü teseyyüp bulunur hanelerinde. Biz kendi hanemizdeki, Türkiye'deki ayıpları düzeltebildik mi? Çözebildik mi? Bir diğer konu, Orta Doğu'da bu çalışmaları yaparken Sayın Başbakan laiklik propagandası yaptı. Türkiye Cumhuriyeti de laik ve demokratik bir hukuk devleti olarak tarif ediliyor. Bunda yadırganacak bir şey yok. Ama yıllarca tekbir, Allahu Ekber diye siyaset sahnesinde boy göstereceksiniz, siyasete gireceksiniz. Ondan sonra da Kemalistlerin anlatamadığı, Baas Partisi'nin anlatamadığı, Cemal Abdülnasır'ın anlatamadığı laikliği anlatacaksınız. Peki Türkiye'de dinin hala devletin kontrolünde olduğunu, cemevlerin açık olmadığını, Şafii mezhebiyle ilgili bir çalışmanın Diyanet'te yapılmadığını, yapılamadığını ve hala ordu evlerinde Sayın Cumhurbaşkanı ve Başbakan da dahil örtülü eşleriyle bir çay bile içilemediğini de Orta Doğu'da söylediniz mi? Sevgili arkadaşlar, bu projeleri doğru düzgün, ciddi bir şekilde düşünmek lazım. Fransız Jakobenliği mi, Anglo-Sakson laikliği mi, Müslüman demokratlık mı? Bütün bunların dört dörtlük bir proje içerisinde değerlendirilmesi lazım ve ondan sonra dünyaya örnek olacak, Türkiye'yi büyütecek, bölgesel bir güç haline getirecek projelerin peşinde olmak lazım. Bunun için de önce demokratik bir Türkiye projesinin dört dörtlük ortaya konulması lazım. Cemevlerinin açılmasından tutun, Diyanet'in yeniden yapılandırılmasından tutun, Şafii mezhebinin Diyanet bünyesinde Alevilikle beraber anlatılmasından ve uygulamalarından tutun, Kürt meselesinin çözümüne kadar bir Demokratik projenizin olması lazım. Bu çerçevedeki bütün gelişmeler olumlu olur ama yoksa hiçbir anlamı yok. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Tan.